Burada da beni yenebilecek adam yok gibi bir şeydi bir ara aslında.
Abi gelsenize.
Şu an o kadar oynamıyorum da.
Gelsenize abi.
Eskiden çok hesap ödetiyordum ama.
Abi. Abi villa.
Sağ, sağ Toki'ye vuracağım.
Amerikan.
Sağ Toki'ye vuracağım ona göre. Onun bilincinde oynayın.
<coughs> Tamam.
Sol Toki'de de adamlar var.
Tamamdır.
Güzel.
Lan. Güzel.
Ulan Furkan var ya. Gerçekten iğrenç bir hayat.
Büyük, büyük Toki'yi aldıysak sorun yok.
Büyük Toki bizde. Pompake gelenlere.
Abi Skull gelmeye çalışıyor. Şu kalkan adam.
Aynen gelsin kardeşim.
Hop.
Ne? O ne lan? Sağda da adam var beyler.
Bir nak var abi orada.
Headshot aldım. O bir kişi orada ha.
Sağda da adam var. Haberiniz olsun da.
Aa vurdular abi şurayı.
Bırak bitsin ya.
Burası ne oldu?
Önümüzdeki duruyor hala.
Soldaki.
Oğlum burada adam var hala.
Abi şurada.
Alt Toki'de de adam var. Beyler biz sol Toki'yi almamız lazım. Sol Toki'yi oynamamız lazım.
Abi sol, sol kaç kişi ya?
Bilmiyorum. Şu an bir ses aldım.
Sol, sol sana bir söyleyeyim. Büyük ihtimal dört kişi.
Abi dört kişi. Ha, buraya bomba geldi bu arada. Dikkat edin. İşaretimle.
Şuraya bir kişi geçti. E, abi
Abi hızlı oynamamız lazım. Smoke'layarak geçmemiz lazım.
aynen. Aynen.
Sol Toki'ye girmemiz lazım. Sol Toki.
Evet.
Abi en alt, en alt kata inelim, oradan hepimiz koşalım sisleyip.
Aynen.
Ya.
<coughs>
Geçin abi siz. Ben kilitliyim.
Değiştim abi ben.
Bir tane bile vuramadı. Helal olsun adama. <coughs>
Para gel ben. Burada son olabilir.
Burası alanda mı? Aa ben alandayım. Burası alana. Burası alan, gel gel gel.
Aa dışarıda birisi var.
Volkan bombam var.
Şurada son bir kaldı. Dikkat edin. Bay... Burada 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 sağda. Çok güzelsin Baran. Tek kaldı ya.
Nerede lan?
Beni sal. Sal sal Furkan sal. Tek kaldı. Abi şurada yatıyordu.
Kamyonda abi, oyunu duvar tarafından.
Aynen.
Ha kamyonda mı? Bak ona bir M K çıkacağım.
El.
Bravo be.
Helal adamsın.
Bundan aşağı.
Kadar.
Helal ki. Baran selamünaleyküm kardeşim.
Ya abi yani kanımda var M V P olmak, ben ne yapayım?
İki ya da üç kişi. Biri kalıp. Öyle bir ihtimal var.
Kanka şu kırmızıyı bitireyim de rahat edeceğim ben. Kafam rahat edecek. O kırmızı buraya koşacak çünkü. Gökhan'a
Arkaya atladı Alper.
Cipe bindiler.
Geldi.
dayanmanız lazım.
Sağ bina bizim binayı aldı. Tamam okey, sıkıntı yok, bizim binadalar. Yani en büyük binadalar, haberiniz olsun.
Düşmemeniz lazım kanka. Araştırmayın kendinizi.
Bomba atacaklardır bu tarafa.
Az kaldı, az saniye kaldı. Şu çıkacak. Bekliyorum.
E, kankam sen school tarafına bak.
Ben hiç bakmıyorum.
E, Mete.
Tamam ben.
Ben bizim binaya bakıyorum. Bizim bina çatıda.
İstemiş şey.
Mete mi?
Mete var evet. Pınar hoş geldin.
Aa.
Üç harfi tutturduk lan Meto.
Aynen he.
Bizim binayı köşeler mi bilmiyorum ama emin değilim.
Hadi çık, çık hadi hadi hadi.
Köşeleyebilir bizim binayı.
Niye çıkmıyor lan bu adam?
İki takım var hala orada Alper. Adam iki kişi çekti, haberiniz olsun.
Ya durduğu yere ya. Bombam var mı lan benim? Bombam yokmuş ya.
Biri alanı öldü şurada.
Adam nerede?
Bombam var mı abi? Kavurda duruyor, kavurda Gökhan abi.
Yandı o.
Bomba var mı?
Attım attım yandı yandı yandı.
Helal.
Alanı öldü.
Helal. Lan nasıl ya? Çıldıracağım.
Bizim bina oynayacak bu tarafa, haberiniz olsun.
Lan geri geçti ya.
Tam nerede kanka?
Ya adam oraya... Nasıl ya?
Tahmin ettiğimi yaptı.
Tamam aldım onu.
Öldü.
Akıllıca bir hareket. Bomba atıyor, bu tarafa gelme kanka, bu tarafa gelme, bu tarafa gelme. Bu tarafa gelme.
Bak. İyi geçtim ben. Gökhan abiye geçtim ben.
Geç. Bizim bina oynayacak.
Oğlum önümüzü... Alan bunlarda kaldı ya.
Full bombaladılar benim olduğum katı.
Bir dakika, sizi bir rahatlatmamız lazım buradan bizim sağa çıkmamız için. Geldim sizin oraya.
Siz mi attın?
Ben sis attım camı göremesin diye.
Kanka atmasaydın lan keşke.
Camı göremesin diye attım da.
Kanka oynama ihtimalleri var. Sis attılar.
Ha, biz sizin, sizin tarafınızda.
Oynayamazlar.
Kanka o diğerleri geçti yok.
Sis attılar, sis attılar.
Duvarın arkasındalar bak, haberiniz olsun ha.
üç kişi burası en az.
Öbür tarafta duvarın arkasında düşman var. Lan canı bir.
Çok yedi, bir tanesi girdi, haberiniz olsun.
Biri geçti, biri canı bir geçti.
Yukarı oynayın size Mete, orada kalma. Alan dışı zaten. Yukarı gel. Kapıyı ört.
Ya alan çok sıkıştıracak.
Alana düştüm ben.
Biri burada. Burada dikkat edin, dikkatli oyna, dikkatli oyna. Aa kötü kaldım ya. Birini çektim de. İçeridelermiş biliyor musun? Sen dikkatli oyna kanka. Aşağıya almasınlar dedim de iyi aldılar hemen ya.
Geliyorlar.
Bir düşük kan kaldırmış kanka, dikkat et. Sağında bir de solda da var, dikkat et. Kötü yakalandık ya.
Görmüyorum ki ya.
Kötü yakalandık. Gökhan abi sen nasıl alana düştün ya? Alper'le giremedin mi?
Ha, ben adama, alttaki adama vurdum. Benim başka yerde vurdu.
Ya hiç var ya orada direkt alana girseniz var ya, orayı tutardınız siz biliyor musunuz Alper'le? Çünkü ben orada bir tane aldım. İki içeride kaldı.
Ama bizim sağımızda biri vardı. O ölmüş.
Aynen.
Sağınızda adam var mıydı sizin oğlum?
Vardı. Ölmüş.
Vardı.
Aa bir dakika doğru lan, sekiz kişi vardı oyunda, doğru ya.
Aynen işte
Doğru doğru.
Bunu kim vurdu?
sağımızdaki adam bana beni aldı.
Bir şey diyeyim, ben bu takım dört diye düşündüm ilk baş, bir baktım üç mü?